Şimdi sana zahmet birebir o şey vardı ya.
O şiiri.
He, ihtiyarlık başa geldiği zaman.
Ha.
He, sana zahmet dede.
Bak. Yokuşa gücüm yok, inişe dizim. Uzağı yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır, derman arar sağa sola bakınır. Az yerse çok yerse hemen dokunur, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam oldu inne şurup hap, hiç fayda vermiyor ne yaparsan yap. İflas etmiş ciğer, yorulmuş bir kalp, ihtiyarlık başa geldiği.